Onun için tekrar ben şu raporu gösteriyorum. Bu rapordaki tespitlerden bahsediyorum. Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'nun bu raporu gerçekten ilginç bir rapor. Sadece sonuç bölümü kamuoyuna açıklanmış. Bu raporda mesela ilk tespit şunu söylüyor. Diyor ki bu vakıflar aracılığıyla, yani illerde, ilçelerde, kaymakamlıklarda, valilikler bünyesinde kurulan vakıflar aracılığıyla yapılan sosyal yardımlarda birinci tespitleri şey, yani artık burada çalışan insanlar bir sosyal yardımdan daha fazla bir pozisyon havasındalar gibi bir eleştirileri var. Yani sabit pozisyonlar haline gelmiş diyorlar. Uzman personel sayısı çok yetersiz diyorlar. Bir de ortak bir yöntem yok. Yani bir ilçede uygulanan yöntemle diğer ilçede uygulanan yöntemin birbirinden çok farklı olduğu söyleniyor. Temel bir problem de bu vakıfların mütevelli heyetlerindeki üyeler kamu bürokratları. Mesela o ilçenin kaymakamı, o ilçenin işte şube müdürleri, ama aralarında bir hiyerarşik ilişki olduğu için bir tartışma ortamı yok. Bir de bir diğer sorun da belediye başkanı, kaymakam veya vali gibi üst düzey bürokratlar toplantıları yönetmeleri gereken toplantılara girmemesi önemli bir problem olarak görülüyor. Bir de AKP döneminde benim ilgimi çeken bu özellikle yeşil kart meselesindeki istatistikler. Ben şöyle bir baktım bugün, 2004 yılında 6 milyon 852 bin kişi yeşil kart sahibiymiş. 2011 yılının son ay istatistiği 9 milyon 40 kişi, yani %50 bir artış var. Ama bütçe rakamında çok değişiklik yok. Ya devletin bir elinde para var. Sayı arttıkça yardım düşüyor, sayı azaldıkça yardım artıyor gibi bir şey görülüyor istatistiklere baktığınızda. İkinci husus şeyde bu yeşil kart harcamalarının %71'i tedaviye gidiyormuş, %29 ilaça gidiyormuş. Ama benim çok ilgimi çeken bir başka sorun da yaş gruplarına göre yeşil kart ayrımı. Normalde ne bekleriz biz? Çocuklar ve çalışamayacak durumdaki yaşlar 65 yaş üstü veya 15 yaş altı yeşil kart sahiplerinin oran olarak çok yüksek olmasını bekleriz, değil mi? Ama ne yazık ki bizim ülkemizde %50'sinden fazlası yeşil kartların çalışabilir nüfus kısmında. Bu aslında çok ciddi bir işsizlik sorununun da habercisi. Bir de bu raporda çok ilginç bir tespit var. Ben size onu hemen paylaşayım bu tespitte. Bunu bir gerçeklik olarak paylaşmak istiyorum. Çünkü bu sorunucun ortaya çıkması da çok acı bir durum. Maliye Bakanlığı 2006 ve 2007 yıllarında 16 ilde denetim yapıyor. Ve bu denetimde 2 milyon 314 bin kişinin yeşil kart sahipliği inceleniyor. Çok ilginç bir sonuç var. Yeşil kartlardan 167 bin tanesinin adına tapu, araç veya vergi mükellefiyeti kayıtları gibi kayıtlar var. Yani 167 bin kişi normalde standartlara göre yeşil kart almaması gerekirken yeşil kart almış. Burada çok daha ilginç şeyleri ben size bahsedeyim. Mesela 11.319 kişi yeşil kartlı olmasına rağmen faal vergi mükellefi. 2370 kişinin şirket ortaklığı bulunuyor.
Buradan 2 şirketi olan 124 kişi varmış. 3 şirketi olan 26 kişi varmış. 4 şirketi olan 10 kişi, 5 veya 11 şirketi olan 7 kişi yeşil kart almış. Çok ilginç bir durum. 25.624 kişinin araç sahibi olduğu tespit edilmiş. Bunlardan mesela 585 tanesinin aracı neredeyse sıfır arabaymış. Modellerinde göre ayrım var. 18.000 kişinin bankada nakit mevcutlarının olduğu tespit edilmiş. Ve mesela 75 kişinin 200 bin liradan daha yüksek bir nakdi varmış bankada yapılan incelemede. 56 kişinin 150 bin liranın üzerinde şey var. Tabii bunlar, bu tip sorunlar ortaya çıkabilir ama uygulamadaki eksikleri göstermek için ben bu istatistiklerden biraz bahsettim. Uygulamada ortaya çıkan bir başka eksiklik ise demin de belirttiğim gibi yoksulların kendini ispat çabasında kalması ve bir de şu tespit edilmiş bu raporlarda sevgili seyirciler. Valiliklere ve kaymakamlıklara yoksullara yardım diye para gönderilmiş. Birçok valilik ve kaymakamlık bunu bankada mevduatta tutuyormuş. Ve özellikle bu yoksullara yönelik fonlar bir nevi örtülü ödenek haline getiren bayağı bir yer olmuş. Bayağı bir illerde ve ilçelerde valilerin ve kaymakamların hani resmi olarak harcama gösteremedikleri harcamaları yapar halde tuttukları, işte mesela şoförlerini, işte valilikteki temizlik işçilerini o fonlar üzerinden istihdam ettikleri yönünde çok ciddi tespitler var bu raporda. Bundan daha ötesi de özellikle bu mesela ben bakıyorum şurada Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu, Kredi Yurtlar Kurumu gibi kurumların ne yazık ki kendisine tahsis edilen bütçelerin çok önemli bir kısmı genel idare işlerine harcanıyor. Yani memurlara maaş ödemesi, işte oradaki bürokrasideki bir takım rutin giderler, araba kiraları gibi giderlere ödendiği görünüyor. Yani yardımların çok büyük bir kısmı yoksula ulaşmadan ne yazık ki arada eriyip gittiğini görüyoruz. Ve burada demin ilginç bir durum var. Çok ciddi de aslında baktığınızda para harcanıyor. AKP döneminde yoksullara yönelik adı altında çok ciddi para harcanıyor. Bu 2008 yılı itibariyle Cumhurbaşkanlığı'nın raporunda yaklaşık 14,5 milyar lira olarak görünüyor sevgili seyirciler. 14,5 milyar lira yoksullara harcanıyor şeklinde ki bunun üzerinde mesela bir takım tamamı kamu.
Hepsi kamu mu bunun? Tamamen. Evet.
Ama hatta bazı yardımlar mahalli idareler dahil, asker maaşları dahil, toplam harcanan bütçe bu.
Mahalli idareler dahil ama değil mi? Belediyeler dahil.
Aslında baktığınızda nakdi yardım olarak doğrudan yoksula dağıtılsa bu, yani aradaki idari hizmetleri elimine etmiş olsanız aslında aile sigortasının temel kaynağı bu. Şimdi bir de tabii AKP döneminde tercihen kullanılan aynı yardımlar. Yani vatandaşa helva, makarna, buzdolabı, kömür olarak yardım nakdi yardımlara göre daha çok tercih ediliyor. Mesela siz literatüre göre aynı yardım, nakdi yardım karşılaştırmasını yaparsanız hangisini daha tercih edilebilir bulursunuz?
Ya birincisi aslında bir genel bir sistem kurmak.
Evet.
Şimdi bizim burada da hem başka çalışmalarda söyleniyor hem de bu raporda da var. Yani bu işle ilgili Türkiye'de çalışan, bu işe bakan üniversitedeki hocaların hepsinin ortak kanaatı şu. Bir, Türkiye'de sosyal devletle ilgili uygulamalar sınırlı.
Evet.
Yani çok geniş bir alanı yok. İki, sistemli değil.
Evet. Kötü yönetiliyor.
Yani bu biraz zaman içinde oluşmuş, sistemli olmayan bir yapımız var. Yani sizin burada da, tabii benim böyle aklıma gelmeyen bile yerleri koymuşlar raporda. Çok herhalde bir 15'e yakın kurum var işin içinde.
Evet.
Bakanlık ya da başka türlü işte sosyal hizmetlerden tutun da şeye kadar, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne kadar uzanan.
Evet.
Şimdi bunlar tabii idari masrafları çok artırıyor birincisi.
Evet.
İkincisi özellikle bir sosyal yardım ve dayanışma vakıfları biraz önce söylediğiniz ve raporda da çok güzel şekilde anlatıldığı gibi uzmanlardan oluşmuyor. Şimdi ikinci problemimiz de uzmanla yapmanız lazım bunu. Yani sizin dediğiniz ani mi olsun, nakdi mi olsun sorusuna aslında biraz da uzmanların karar vermesi gerekiyor. Şimdi bir sürü kurum yani sosyal hizmeti uzmanı olmayan insanları istihdam ediyor. Çünkü Türkiye'de sosyal hizmetler uzmanı zaten kısıtlı. Onları da çok belirli yerlerde çalıştırılıyor. Halbuki mesela sosyologlar, psikologlar, sosyal hizmet uzmanları istihdam edilse, bunlara bir eğitim verildikten sonra, belki teknik eğitim verildikten sonra, çünkü bazen de ailelerin çok basit bir şekilde ihtiyaçlarını çözebilirsiniz. Orada ani nakdiye uzman karar verebilir. Mesela ben sosyal hizmet uzmanlarından biliyorum. Çünkü yaptığımız çalışmadan dolayı bazı kategoriler var ki, mesela şöyle bir şey düşünün.
Hı hı.
Bir ailenin geçinebiliyor. Yani çok ciddi büyük sıkıntısı yok. Ama evde yangın çıktı.
Evet.
Ev eşyalarının hepsi gitti. Evi harap oldu. Şimdi buna siz yardım etmezseniz o belki de 3 yıl kendini toparlayamayacak ve yoksul olacak.
Evet.
Toparlayamadıkça batacak.
Yoksulluk sınırının altına düşecek gelir.
Yani aşağı düşecek. Ama siz mesela işte uzmanlık orada önemli oluyor.
Harcamalara geliri geçeceği için.
Siz o aileye diyelim ki yeniden o evini tamir etmesi, eşyalarını alması, hayatını düzene sokması için yardım edebilseniz bir aileyi kurtarmış oluyorsunuz. O artık kamunun üstüne yük olmayacak.
Evet.
Çünkü bunun bir kere düştüğünüzde ya da bir ailede kronik bir hastalık var. Aile bir sürü gelirini oraya ayırıyor.
Oraya ayırdığı için yoksulluğa gidebiliyor. Sağlık sisteminizi ona göre kursanız belki de bir aile gitmeyecek. Şimdi burada tabii mesele tek tek aileler değil. Herkesin başına gelebilecek olaylar. Çok hızlı bir şekilde insanları yoksulluğa sürükleyebilir. Bir de diğer problem de özellikle bu sosyal dayanışma ve şimdi genel müdürlük oldu vakıfları ile ilgili yapısının inanılmaz derecede bürokratik olması ama vakıf olarak düzenlenmesi.
Evet.
Yani şimdi bir kamuyla